Kuzeyde görünmüş. Sağda solda hava atıyormuş. Meşhur kılıç timini ben yok ettim diyormuş. Türk Özel Kuvvetlerin can damarını ben kestim diyormuş. Onlar artık ayağa kalkamaz bir daha diyormuş. Buralarda Türklerin esamesi okunmaz artık diyormuş. Dağdaki adamlar da bunun cakasını öve öve bitiremiyorlar. Kanıma dokunuyor İzbandut. O adamın böyle rahat rahat dolaşması benim kanıma dokunuyor.
Bunu git komutanlara anlat Seyfi. Artık benden hayır yok.
İzbandut! Ya sen delirdin mi ha? Sen kafayı mı yedin?
Sakallı. Sabrımı taşırma benim.
Taşsın. Sabrın taşsın artık. Ula ben 5 yıl öncesine kadar teröristim, terörist. Yemedim kalmadı. Ya bir keleş, iki kutu mermi için babamı keserdim. Teröristim. Ama Allah'ın bana hediyesi bir kızım, bir kopuz albay. Onlar çekip aldılar beni bu çukurundan.
Ya Seyfi.
Ne? Dinle. O sağda solda kılıç dimini ben gömdüm diye dolaşması eski terörist Seyfi'nin kanına dokunuyor da senin kanına dokunmuyor mu Yörük yüzbaşı? He? Senin kanına dokunmuyor mu? Şimdi sen burada hiçbir şey yapmadan duracak mısın? He? Bunları duyduğun halde hiçbir şey yapmayacak mısın? Bu şerefsizlerin böyle konuşmasına müsaade mi edeceksin Yörük? Ben Seyfi, zurnanın son deliği. Ama Allah şahidimdir ki benim senin gibi omzumda yıldızlarım, emrimde askerlerim olaydı. Ben burada bir saniye durmaz gider gereğini yapardım. Ben dediğimi dedim yüzbaşı. Bundan sonra vebali sendedir. Gerisi senin bileceğin iş.